Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçlar kanalına sevgili arkadaşlarım. Canlı canlı yapıyorum. İki karttan da yapıyorum sevgili Koç burçlarım. Sizler için yapıyorum. Sevgili Koç burçları. Temmuz ayını yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Koç burçlarından başladım tabii ki. İki karttan da alacağım sevgili arkadaşlar. Aşk, para, kariyer, sağlık neyse beni izleyenin şansını versin diyen artık sevgili Koç burçları. Sevgili Koç burçlarım, hayatınız değişiyor. Bakar mısınız? Mahkemeden bir güzel bir haber alabilirsiniz. Güzel kartını verdi çünkü. Korkuların var, korkularını bitirebilirsiniz, yüzleşebilirsiniz. Sevgili Koç burçlarım. Temmuz ayında müjde alabilirsiniz. Mahkeme kağıdı olabilir. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Bakar mısınız? Korkularınız var ama yüzleştiniz. Bir de kader çizgisi mesela kaderinle ilgili. Mesela güzel bir şans geliyor, haber gelebilir. İki tane güzel bir mutlu bir haber gelebilir. Sev, mesela kalbiniz bozsa evlilik geldi, aşk geldi mesela. Harf olarak da sevgili arkadaşlar T, A, R onu verdi çünkü sevgili Koç burçlarım. Kader çizgisinden çok güzel geldi. Mesela kalbi boş olanına evlilik geldi, aşk geldi. İmza atabilirsiniz mesela yıllardır düşünmemişsindir. Şu aralar evlilik geldi ve aşk geldi, nişan veya düğün olabilir. Para konularından güzel bir müjde alabilirsiniz. Bakar mısınız? İki tane, iki yerden güzel bir müjde alabilirsin. Para konularına, iş yeri kariyerinde de olabilir. Güzel bir müjde alabilirsin. Miras da olabilir tabii ki. Güzel bir yani haber alacağınız iki tane para konularından. Tahtınıza tabii ki oturduğunuz iş yeri kariyerinden olabilir, hobilerinden olabilir, para para konularına yıllardır mesela hobin vardır. Para etmemiştir. Şu aralar mesela para konularına maddi ve manevi çok güzel olacak. En güzel kartı verdi. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Nokta atışlarını edeceğiz artık. Sevgili arkadaşlarım, sağlık durumundan annen olur, halan olur, kadın figüründen istemediğin mesela hastaneyi ziyaret edebilirsin. İstemediğin bir yere gidebilirsin. Bir konu olabilir. Problemlerine yüzleşecek ve bitireceksin. Ağır noktayı veremedi sevgili Koç burçlarım, bir daha versin. Bir düdük kartlardan alacağım tabii ki. Bakar mısınız arkadaşlar? Yanlış anlayabilirler. Arkadaşların, kuzenlerin olabilir. Problem olabilir.
Sevgili koç burçlarım, yani senin konuştukların başkan ne bilir. Evli olanların problemleri var biraz tabii ki. Kavga gürültünün arasında kalabilirsin. Dikkat verdi. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sevgili koç burçlarım, öbür kartlardan da alacaksın ama. Ayak durumunuza dikkat verdi sevgili kardeşlerim. Ayak durumunda ağrı ve sancı olabilir. Bunlarla yüzleşebilirsin ve bitirebilirsiniz sevgili koç burçlarım. Hayatınız tabii ki problemler var biraz. Ayak durumunda ağrı ve sancı olabilir, baş ağrısı olabilir. Bunlarla yüzleşeceksin ve bitireceksin. Tansiyon olabilir, migren olabilir. Mesela önem vermemişsindir. Şu aralığa önem vereceksin ve bunu bitireceksiniz, şifalanacaksınız Allah'ın izniyle. Temmuz ayında gümbür gümbür geliyorsunuz tabii ki. Bir de şu kartlardan alan sevgili arkadaşlarım. Beni izleyenin şansını versin. Sevgili koç burçlarım. Sizin için yapıyorum. Ağır noktaları veremedi. Sevgili koç burçlarım. Sevgili koç burçlarım. Hava grubundan güzel bir müjde alabilirsin. Mesela patronun olur, babanız olabilir, amcanız olabilir. Maddi ve manevi inanamayacağınız kral ve kraliçe gibi olacağınız evli olanların kayınpederi olabilir. Güzel bir haber alabilirsin hava grubundan. İkizler burcu olabilir, Kova burcu olabilir mesela. Terazi burcu olabilir. Evlenme teklifi de alabilirsin. Mesela büyükle araya girebilir, nişan düğün de olabilir diye geldi. Çok güzel kartın verdi. Bir de iş yerinde, kariyerinde mesela çok kıskanılıyorsun, aşırı kıskanılıyorsun sevgili kardeşlerim. Problemlerin ağır ağır olsa da bitireceksin. Güzel bir yemeğe gidebilirsin, toplantıya gidebilirsin. Güzel verdi. En büyük kartı verdi. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Sevgili koç burçlarım. Beni izleyenin şansını versin dedik. beş gün içinde veya da beş günün içinde olabilir. beş ay, beş hafta olabilir. En güzel mesela yüzleşeceksin ve bitireceksin problemlerini. Güzel bir müjde alacaksın. Çok güzel verdi. En büyük kartlardan ikisini verdi ama biraz problem geldi tabii ki. Bunları yüzleşeceksin ve bitireceksin. Para konularına olabilir. Kavga gürültü olabilir. Bir daha versin, bir de bundan alan. Evlilik geldi, aşk geldi, bakar mısın? Evli olanların biraz problemleri var tabii ki. Problemleri de bitirecek. Negatif olabilir. Mesela korkularınız var. Korkularınızı bitireceğiniz ve mutlu ve huzurlu olacağınız şu aralar artık başlayabilir. Güzel bir haber alabilirsin. Mesela aşk geldi, kalbi boş olanla ruh ikizini bulabilirsin. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi çünkü. Sevgili koçlarım.
Ev alabilirsin, bahçe iş, işlerine ilgilenebilirsin. Mesela toprağına ilgilenebilirsin. Çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Müjde alabilirsin, sürpriz alabilirsin. Dininize şu aralar çok düşkün olmaya başladınız sevgili koç burçlarım. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili koç burçlarım.